Nuray Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Öncelikle takipçilerimize abone olmaları konusunda bir teşvikte bulunalım istiyorum.
Tabii ki. Hala abone değil misiniz? Hala takip etmiyor musunuz? Hala bildirimlerin sesini açmadınız mı? Çok şey kaybediyorsunuz.
Harika programlar gelecek. Önceki programda çok izlenmişti ve önceki programda Almanya seçimleriyle ilgili konuşmuştuk.
Evet.
Orada söylediğiniz her şey birebir tuttu. Peki bu tahminleri nasıl yapıyorsunuz Nuray Hanım?
Şimdi astroloji bir matematik. Doğru hesapladığımız zaman doğru cevapları verebiliyoruz. Yani astroloji sadece bir bireyin haritasını incelemek değil. Siyasetle de ilgili yorum yapabilirsiniz. Ülkeler arası seçimler hakkında da yorum yapabilirsiniz. Şimdi Almanya'nın kuruluş tarihi, liderlerin tarihleri elimde net olduğu için kimlerin kazanacağını söyledim. Horoskop bana bunu gösterdi. Ben de bu yorumu yaptım.
Yani takipçilerimizin merak ettiği sorular da olabiliyor Nuray Hanım. Onlar da yorumlarda belirtirlerse sonraki programlarda bunları da cevaplarız.
Sorun anacığım, neyi merak ediyorsanız ben de cevaplandırayım.
O zaman artık ben hiç uzatmadan direkt konuya giriş yapıyorum. Nuray Hanım, havalar malumunuz ısınıyor artık ve yaz planları yapılmaya başlandı. Hangi burçlar sizce neler yapmalılar?
12 burç tatil zamanları nasıl değerlendirsin? Bu dönem koçlar ruhunu dinlendirsin, evinde izole olsun. Boğalar mümkün olduğunca bütçe planlaması yapsın. Acıyacağınız paraları harcamayın. İkizler arkadaş ortamlarında bulunun. Yengeçler bol bol yurt dışı seyahatleri, olanakları çıkabilir karşınıza. Aslanlar dereyi görmeden paçayı sıvamayın. Şimdiden yaz programı yapmayın. Zaten şu anda hem Venüs gerilemesi hem Merkür gerilemesi yapılan planların istediğiniz gibi olmasına olumsuz yönde etki edebilir. Sevgili Başaklar, tutulmaların hepsi Balık Başak aksında ay tutulmaları ve güneş tutulmaları, bir tek Koç burcunda bir güneş tutulması var 29 Mart'ta. O yüzden benim Başaklara tavsiyem ruhunuza iyi gelecek ortamları ve alanları yaratın. Terazilere önerim, aşk dolu anlar yaşayın. Anı yaşamaya özen gösterin. Akrepler evinize gömülmeyin. Biraz doğayla baş başa olun. Yaylar mümkün olduğunca çok gezmek yerine çok araştırma yapın. Eksik kaldığınız konularda kendinizi geliştirin. Oğlaklar özgürlüğünüzün tadını çıkarın. Canınız ne istiyorsa onu yapın. Kovalar gezin ama ölçülü para harcayın. Balıklar hayalperest duygulardan arının. Mümkün olduğunca doğa yürüyüşleri yapın ve hafta sonlarını iyi değerlendirin.
Peki Nuray Hanım, bu yaz en çok gezecek burçlar hangileri?
Yengeçler, koçlar, boğalar, teraziler çok gezecek.
Peki bu yaz planları böyle suya düşecek burçlar hangileri olabilir?
Başaklar, balıklar.
Şimdi yaz deyince biraz da yaz aşklarından da bahsetmek gerekiyor. Kimler yaz aşklarına kavuşacak? Yaz aşklarına kavuşanlar devam ettirebilecekler mi?
Yani örneğin teraziler, koçlar, boğalar ve yaylar, yengeçler yaz aşkı gibi başladıkları aşklara uzun soluklu birliktelik ve evlilik kararı bile alabilirler.
Nuray Hanım, biraz kariyerle ilgili sorulara geçmek istiyorum. Ama öncesinde geçenlerde karşıma bir araştırma çıktı. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde 2017 yılında yapılan bir araştırmada 426 insan kaynakları yöneticisine bir soru sorulmuş. O soru da şu: burçların insan hayatında bir yeri olduğunu düşünüyor musunuz diye sorulmuş. Bu insan kaynakları yöneticilerinin %71'i evet katılıyorum demiş. Bu çalışma 2017 yılında yapılmış. Ben öyle zannediyorum ki bu tarihlerde, günümüzde bu sayılar daha artmıştır. Astrolojiye ilginin bu kadar artmasındaki sebep nedir?
Şimdi ben uzun yıllardır, 33 yıldır bu mesleği yapıyorum. Bana göre 33 yıldır hep farkındalığı olan insanlarla bir araya geliyorum. Şimdi Plüto Kova burcuna geçiş yaptı. Astrolojiye olan inanç, ilgi, saygı double double artacak. Farkındalık döngüsünden geçiyoruz çünkü.
Peki şimdi bu şekilde düşünen insan kaynakları yöneticileri var. Bir insan kaynakları yöneticisini etkilemek istiyorsak neler yapmalıyız? Yani iş başvurusunda bulunduk. Ne yapacağız? Mülakatta ne diyeceğiz?
Önce o yöneticinin burcunu öğrenin derim. Genelde İK, insan kaynakları yöneticileri oğlak olurlar, kova olurlar ve aslan olurlar. Öğrendiğimiz zaman bir kovaya özgür davranmak gerekiyor. Onun gözüne girmeye çalışırsanız onun gözünde küçülürsünüz. Bir aslansa yönetici, mümkün olduğunca cool ve kendinizden emin davranın. Kendinizi ispat etmeye, kanıtlamaya çalışmayın. Bir oğlaksa disiplinli olun, gerisini boş verin.
Bu karma temizliği dediğimiz şey nasıl bir şey?
Şimdi biz annemizin de yedi ceddinden, babamızın da yedi ceddinden, hatta dedemizin, ninemizin de yedi ceddinden, atalarından isteyerek istemeyerek değil, bilinçli bilinçsiz bize miras bakılmış enerjilerin yüklerini taşıyoruz. Yani bir Türk atasözü var. Dedesi erik çalmış, yedi kuşak sonra torununun torununun dişleri kırılmış. Bu nedir? Dede hırsızmış, hırsızlığını itiraf etmeden göçüp gitmiş. Torunlarının da dişleri kırılmış. Bak küçücük bir Söz bu. Dolayısıyla karma temizliği dediğimiz şey bize miras bırakılmış ahlar, beddualar ve lanetler. Bunlardan temizlendiğimiz zaman bir zincirin halkasını kırıyoruz. Hür, özgür, bolluk, bereket, mutluluk içerisinde yaşıyoruz. Ben verdiğim danışmanlıklarda aldatılan kadınlarda görüyorum ya da aldatılan erkeklerde görüyorum. Atalarında muhakkak aldatma serüveni var. Tamir edilmeden göçüp gitmişler. Bu da kuşaktan kuşağa miras olarak kalmış. Yani ben atalarımın miraslarını taşımak zorunda değilim ki. Karma atalarımdan bana kalan miraslar.
Peki bir insan kendi kendine karma temizliği yapabilir mi?
Çok şey değilse eğer bu, lanetli bir beddua falan değilse yapabilir tabii ki.
Ya o zaman hepimiz bu dünyaya aslında eşit şartlarda gelmiyoruz diyebilir miyiz?
Aslında hepimiz bu dünyaya bir tekamül için geliyoruz. Tekamülümüzü fark ettiğimizde hayatımızı ödüllendiriyoruz. Fark etmeden uyuyarak yaşadığımızda ise ruhumuza eziyet ediyoruz. Sonra diyoruz ki hayatın neresinde yanlış yaptım? Bütün kötülükler beni mi bulur? Yanlış aşklar beni mi bulur? Hep kandırılan insan mı olmak zorundayım? Değilim.
Biraz da astrolojinin popüler kısmına geçmek istiyorum. Yani son yıllarda gençler arasında astroloji çok popüler olmaya başladı. Hem eğitim de alıyorlar, aynı zamanda astrolojiye göre hayatlarında yaşıyorlar. Astroloji bir inanç sistemi mi sizce, yoksa bir rehber mi?
Bilim ve rehber. Astroloji bir din değil. Astroloji yol gösteren bir harita.
Peki gençler arasında neden bu kadar popülerleşti?
Farkındalığı yüksek artık gençlerin. O yüzden popülerleşti. Ben bildim bileli popülerdi. Bir kısım inanıyordu, bir kısım hiç ilgilenmiyordu.
Astrolojik olarak bir insanın suç işlemeye yatkın olup olmadığını anlayabilir miyiz?
Tabii ki haritasında Mars'ın hangi burçta hangi eve yerleştiği, seri katiller var örneğin. Onların da haritasında gizli. Valla doğum haritasında Mars yengeçteyse, Mars Başak'taysa ben o insanın öfkesinden, öc almasından korkarım. Ve 12. eve yerleşmiş Mars potansiyel tehlike ve potansiyel şiddete meyilli katil ruhlar.
Nuray Hanım, reenkarnasyona inanıyor musunuz?
İnanıyorum tabii ki. Ama her ruh reenkarnasyon olacak mı? Yok.
Reenkarnasyon varsa eğer ki önceki hayatımızın burcu bugünkü hayatımızı nasıl etkiliyor olabilir?
Yani ben kesin önceki hayatımda Yine kovaydım. Üstün bir ruh olduğuma inanıyorum çünkü.
Önceki hayatımızın burcunu öğrenebilir miyiz?
Yani karmik harita baktığımızda tabii ki öğrenebiliriz. Aslında bak, kuzey ay düğümü, güney ay düğümü. Bize ne olduğumuzu gösteriyor. Benim kuzeyim kova. Ben bir önceki yaşamımda yine kovaydım. Şans noktam kova. Güney ay düğümüm aslan. Bana diyor ki bu hayatında aslan olmayı deneyimleme. Egona yenik düşme. Senin haritan da gizli zaten. Ay düğümlerinde senin daha önceki karmandan ne getirdiğini sana gösteriyor. Ben daha önceki hayatımdan egoyu deneyimlemişim. Ve bu hayatımda da inanılmaz mütevazi, ki izole yaşayan, kendi dünyasında, popüler kimliği umurunda olmayan, çok iyi bir anne olan bir hatunum ya. Sıradan bir insanım işte. Sadece tanınan bir astroloğum.
Yükselen burçlar gerçekten daha mı önemli yoksa bu bir şehir efsanesi mi?
Bizim doğum haritamız çok önemli. Bak ben dünyaya geldiğim anda, dünya ana rahminden dünyaya çıktığım anda dünyaya açılan kapı benim yükselenim. İmajım, stilim, tarzım, başıma neler geliyor, nasıl yol almalıyım, nasıl hareket etmeliyim, nasıl düşünmeliyim, nasıl konuşmalıyım, bu benim yükselenim. Çünkü benim yaşamda almam gereken yolu bana yükselenim belirliyor.
Peki Nuray Hanım, astrolojik olarak en çapkın burç hangisidir? Erkekler ayrı, kadınlar ayrı söylersek daha güzel olur.
Kova, terazi, ikizler, yengeç.
Erkekler için mi?
Erkek kadın fark etmiyor.
Ha, hepsinde aynı.
Flörtöz.
Peki aşk yaşamakta böyle en çok zorlanan burçlar hangisi?
Başaklar
Başaklar aşk güzel yaşayamaz mı?
yaşayamaz. Eler, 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 düşünür, düşünür, kendine ayrı eziyet, karşı tarafa ayrı eziyet.
Peki o zaman aslında bu eleme kötü de bir şey değil. En son gerçekten doğruyu buluyor demek.
Ama hayatım sal gitsin ya. Hayat bir gün, o da bugün.
Ya bulana kadar bayağı böyle uğraşıyor yani.
Hayatım bulana kadar uğraşmaktan ziyade kendini testlerden geçiriyor. Su akar yolunu bulur.
Değil mi? Bir bıraksa aslında her şey yolunda gidecek.
Bırak serbest ya. Kavun değil ki koklayasın. Benden bütün gençlere nasihat. Ben şu yaşıma kadar ruh eşi olduğuna inanmayan bir bireydim. Gerçek aşklar ansızın başlar. Hakikaten bir elmanın iki yarısı ilişkiler diye bir şey var.
İşte bu diyorsunuz değil mi?
İşte bu dedirtiyor sana, bu frekans meselesi. Buna çok gülüyor bazı arkadaşlarım.
Doğum haritamızda ruh eşimizi görebiliyor muyuz?
Görebiliyoruz tabii ki.
Ruh öküzümüzü görebiliyor muyuz?
Oo, hem de nasıl? Sokakta kamyonla öküz. <laughs> Sayayım mı? Hangi erkekler ruh öküzü olur?
Evet, merak ediyorum şu anda.
Bana kızmasınlar. Ruh öküzleri bir, kova erkekleri. Çünkü narsist ve benciller ama haritasında kova ağırlığı, kova stelyumu, kova baskısı yüksekse. İkizler. Ama bir terazi erkeği ruh öküzü olmaz, zariftir çünkü. Çapkındır ama zariftir.
<laughs> Başka var mı?
Başak erkeği.
Erkekleri saydınız, kadın yok mu?
Başak kadını, oğlak kadını. Onlardan da ruh öküzü çok çıkar.
Enteresan bilgiler. Nuray Hanım, size iki burç soracağım. Bunlar hangi burçlarla aşk yaşasın diye soracağım. Bu bölümde Koç ve Boğa'yı konuşalım isterseniz. Sonraki bölümlerde de ikişer ikişer böyle gidelim.
Tamam.
Koç burcu hangi burçlarla en uyumlu şekilde yaşar?
Mutlu olmak istiyorsa, tutkulu aşk yaşamak istiyorsa, güven içerisinde bir yol almak istiyorsa ya yay bulmalı koç, ya aslanla olmalı, ya kovayla olmalı, ya ikizlerle olmalı, ya teraziyle olmalı. Çünkü bak, ateşin havaya ihtiyacı. Kova hava, terazi hava, ikizler hava, ateş ateşle tutku olur. Aslan ateş, yay ateş, tutkulu aşklar yaşanır. Aman ne olur koçlar, kovaları siz bulun. Başkalarına kalmaz. Onların hakkından ancak siz gelirsiniz çünkü. İkizlerin, kovanın, terazinin hakkından siz iyi gelirsiniz. Yazık diğerlerine.
Peki boğa burçları için ne söylersiniz?
Ah, onların mutlaka ve mutlaka bir akreple, tutku içinde bir aşk hayatı olur. Bir yengeçle, bir balıkla muhteşem ilişkileri ve beraberlikleri olur.
Nuray Hanım, en nazlı burçlar hangileri?
Fazla naz aşık usandırır. En nazlı olan boğa kadınıdır kadınlarda. Erkeklerde de kabız diyorum, nazlı demiyorum, oğlak erkek. Gıcır gıcır ömrünü yer. Bir şey istersin bakarız. Bir şey planlarsın bakarız. Neye bakıyorsun? Karar ver yap. Usandırır insanı.
Ben biraz aslana çekmiş olabilir miyim? Oğlakla ilgili çoğu şey bende tutmuyor.
Ama yükselenin aslan olduğu için sen oğlak gibi yaşamıyorsun.
<laughs> Yükselenim aslan. Daha çok böyle %70 yükselen gibiyim ben.
Bence %100 yükselensin, aslansın.
Allah Allah. Nuray Hanım, astrolojik olarak savaşları ve krizleri önceden görme imkanımız var mı?
Var tabii ki. Kesinlikle var. Hem ülkeler arası savaşları, olası savaşları görme imkanımız var. Hem hayatımızdaki savaşları, depremleri de görme olasılığımız var. Ya aslında astroloji o kadar güzel bir yol rehberi ki olasılıkları bize gösteriyor.
Gardımızı aldığımızda, olasılığa göre hareket ettiğimizde hayatımızın stratejisini belirleyip daha güzel bir hayat yaşayabiliyoruz.
Devletler astrolojiyi ne kadar kullanıyorlar? Kullanıyorlar mı?
%100 kullanıyorlar bence. Bence kullanılıyor.
Özellikle Rusya'nın çok kullandığına dair hep duyarız haberlerde.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Amerika, Rusya kullanıyor.
Nuray Hanım, peki astrolojiyle dünya dışı varlıklarla iletişim kurabiliyor muyuz?
Kuruyorum diyen yalan söyler. Ben dünya dışı varlıklara inanıyorum. Örneğin uzaylılara inanıyorum. Uzaylıların aramızda olduğuna inanıyorum. Nereden biliyorsunuz benim uzaylı olmadığımı? Belki biz uzaylıyız.
Nuray Hanım, dünya dışındaki başka gezegenlerde hayat olup olmadığı araştırılıyor. Mars'a da insan gönderme projesi var. Şimdi Mars'a insan gitti diyelim ve orada artık bir yaşam başladı. İnsanların burçları değişecek mi? Orada Mars'a göre nasıl olacak?
Hayır. Değişmeyecek kesinlikle. Şimdi nereden biliyoruz Neptün'de hayat olmadığını, Plüto'da yaşam olmadığını? Belki ben geceleri Mars'ta yaşıyorum, gündüzleri <laughs> dünyaya iniyorum. Yani aramızda bence uzaylılar da var. Hakikaten var. Ben böyle olduğuna inanıyorum. Bu benim kanaatim. Bu benim fikrim. Şimdi başka bu evrende Yaradan dünyayı yaratmamış ki sadece. Koskocaman bir kozmos yaratmış. Şimdi dinler ve kavimler karışacak korkusu var insanlarda. Elhamdülillah ben Müslümanım. Musevilere de saygı duyuyorum, Hristiyanlara da saygı duyuyorum. Allah'a inanıyorum bir kere. Ama saygı duyuyorum. Son peygamber Hazreti Muhammed'e inanıyorum. Ama diğer dinlerin peygamberlerine de inanıyorum ve saygı duyuyorum. Şey var insanlarda, acaba başka gezegenlerdeki hayatlar ortaya çıktığında onlar neye inanıyor? Onlar da Allah'a inanıyor bence. Belki inanç sistemi farklı. Örnek veriyorum. Şu benim oğlumun arkadaşı, oğlum bana dedi ki anne dedi, arkadaşım ateistmiş dedi. O yaptı. Dedim ki oğlum bak elhamdülillah sen Müslümansın. O ateist, o da inanmamaya inanıyor. Ya ona da saygı duymak gerekiyor. Şimdi anneme kalsa Allah onun kalbini mühürledi. O yüzden öyle. Ya Allah hepimizi nurundan yaratıyor. Biz bilemeyiz ki kimin kalbini açtı, kimin kalbini mühürledi. O yüzden başka evrenlerde de yaşamlar var bence. Kesinlikle var.
2025 yılının ortasından sonra yıl sonuna kadar bizi dünyada neler bekliyor?
2027'ye kadar yüzleşmeler, insanoğluna şok etkisi yaşatacak olaylar, 2027'ye kadar insanoğluna bir oh yok. Ama bu arada insan olup insanca yaşamayı deneyimleyen, öğrenenler de Krizleri fırsata çevirecekler.
Bu ay Nisan ayında en çok sevinecek burçlar hangileri?
Yengeçler çok mutlu olacak. Çok çok mutlu olacak. Hem çok iyi para kazanacak. Maddi konularda yaşadıkları zorlukları aşacaklar. Boğalar aşktan yana çok mutlu olacak. Akrepler iletişim, ilişki ve paradan yana çok sevinecek. Boğa, kalbi boş olan boğalar hayatlarının aşklarını hayatlarına çekebilirler. İşleri askıda kalan, yarım kalan koçlar eskiyi bırakıp yeniye koşacak. Hayatlarını yeniden inşa edecek. Yengeçler yıldırım hızıyla başlayan aşklarla hayat kurma kararı alabilirler. Çok iyi fırsatları işlerinden, kariyerlerinden yana elde edecekler. Büyük imkanlara sahip olacaklar. Akrepler yorgunluklarını aşacaklar. İmkanlarını arzu ettikleri gibi elde edip çok mutlu olacaklar.
Peki Nisan ayında aşk yaşayacak burçlar hangileri?
Koç, boğa, yengeç hayatlarının aşklarını yaşayacaklar. Koçlar artık onları aşağıya çekecek, enerjilerini emecek ilişkileri hayatlarında tutmayacaklar. Çünkü neden? 29 Mart'ta yaşanan güneş tutulması onlara eskiyi bırakıp yeniyi kurdurtma fırsatlarını getirdi. Boğalar zaten Uranüs bu yıl Temmuz'da burçlarını terk ettikten sonra artık derin bir nefes alarak kurdukları düzende bir hayat boyu mutlu olmak isteyecekler. Şimdiden baharı aşkla kucaklayacaklar. Yaşamsal alanlarında özgürlüğü ilan edecekler. Mars Yengeç'te bir ileri bir geri bir ileri bir geri çok yıprattı, çok yordu. Çok da tecrübe ve deneyim kazandırdı. Şimdi 21 Mayıs'ta Jüpiter ikizlerden ayrılacak ve yaza Jüpiter coşkusuyla girecekler. Daha Jüpiter burcunuza geçmeden sevgili yengeçler ruh eşlerinizi hayatınıza çekebilir, hayat kurmak isteyebilir, gelecek planları yapabilirsiniz.
Nisan ayında kariyerinde yükselişe geçecek burçlar hangileri?
Nisan'da paraya para demeyecek olan koçlar, teraziler, yengeçler, oğlaklar, aslanlar, kovalar. Ciddi anlamda terfiler, yeni iş atılımları, beklentileri elde etme konusunda şanslı olacaklar.
Peki Nisan ayında böyle hayatı değişecek burçlar var mı?
Balıklar, başaklar yüzleşmelerden dolayı ciddi anlamda yıpranabilirler, tükenmişlik sendromuna da girebilirler. Ama ben şuna inanıyorum. Her bitiş bir başlangıçtır. Sevgili Nur Viral her zaman söyler, onun bir büyüğünün sözüymüş. Kapanırsa bal küpü, açılır yağ küpü. O yüzden en şanssız olduğunuz anlarda bile yeni bir kapının açılacağına inanın.
Peki Nisan ayında en çok ağlayacak, üzülecek burçlar hangileri Nuray?
Hırsından dolayı
Oğlaklar.
Kovaların dikkatli olması gerekiyor. Balıklar, başaklar, kovalar, oğlaklar, hırslarınıza yenik düşerseniz çok ağlarsınız.
Birbirine düşman olacak burçlar hangileri?
Kova, aslan, zıtlık yaşamamaya özen göstersin. Düşmanlık enerjisine girmemeye özen göstersin. Ben bir kovayım valla. 52 yaşında kadınım. Allah bana 85 sene ömür verse, bundan sonra kalmış 33 senem. 33 yaz, 33 bahar, 33 sonbahar, 33 kış göreceğim. Değer mi kendimi stres yapmaya?
Nisan ayında kazalara en çok dikkat etmesi gereken burçlar hangileri?
Yengeçler ve aslanlar, kazalara çok açıksınız. Aman diyorum, dikkatli olun.
Nuray Hanım, Nisan ayında en büyük ihaneti yaşayacak burçlar hangileri?
Şimdi tutulmalar, ay tutulmalarını ben hiç sevmem. Çünkü ay duygudur, ay yuvadır, ay gönül işleridir. Başak Burcu'ndaki tutulma Başaklara diyor ki aldatıldığınla yüzleşebilirsin, duyabilirsin, görebilirsin. Direnç gösterme, kendini sorgulama, aldatan kendini aldatır. Belki birçok kişi çevrenizde size diyordur ki senin gibi adamın kıymetini bilmedi. Senin gibi kadının kıymetini bilmedi. Sen nasıl böyle bir şeye maruz kaldın? Tutulma sana layık olmayanı şaşırttı. Senin hayatından gitmesi için seni kandırdı ya da ihanet etti. Oysa ki seni kandırdığını, ihanet ettiğini zannederken en büyük golü kendine attı. Seni senden etti.
Peki bu ay olarak sormuyorum ama genel olarak aşk hayatında en çok ihanete uğrayan burç hangisi?
En çok aldatan kova, aldatan da hep aldatılır.
Aynı zamanda aldanan.
Aldanan olur. Çünkü kendilerini çok zeki zannettikleri için attıkları taş mutlaka onlara çarpar.
Peki tam tersi en sadık hangisi olur?
Genelde en sadık burç boğadır, oğlaktır, başaktır.
Peki sadakat aşk için yeterli mi?
Anlayış olmalı, cömertlik olmalı, paylaşımcı olmalı. Sadakat tabii ki çok önemli. Ya güvenerek uyumak kadar güzel bir duygu var mı? Kafanda soru işaretleriyle uyumak mı? Güvensizlik hissiyle yatıp kalkmak mı? Bir de ben bunu anlamıyorum. Danışanlarımda da duyuyorum. Soru işaretleri içerisinde o ilişkiyi sürdürüyor. Kafana bir kere bir kadının bir erkeğin gönlüne soru işareti düştüyse o ilişkiye güvenmeyeceksin. Çünkü durduk yere insanlar kuşku, kuruntu yapmaz. İnsanın ruhu her an mesaj alır. Ruhlar birbirine mesaj atar. Bak kandırılıyorsun, bak aldatılıyorsun diye.
Hazır konusu açılmışken Nuray Hanım, bu burçlarla ilgili ve ilişkilerle ilgili sinastri diye bir şey var.
İlişki haritası.
Nedir bu?
Bir insan biriyle birlikteyse partnerinin doğum bilgilerini almalı ve bir ilişki haritası baktırmalı, sinastri. Ben bu adamın ödülü müyüm, imtihanı mıyım? Ya da bu adam bana ödül mü, imtihan mı? Yani hakikaten sinastri haritası baktırmadan evlilik yapanların aklına şaşarım ben. Ben şimdi bundan sonra evleneceksem sinastri bakmadan yuva kurmam. Ya şimdi tek ben bana ödül mü dememem lazım. Adam bana ödül olabilir, ben ona imtihan olabilirim. Bir insan evladına benim de haksızlık yapmamam lazım. Ben kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi bir başkasına asla yapmam.
Peki bunun sürekli mi bakılması gereken bir şey?
Hayır, hayır, hayır. İlişkinizin gidişatı için yılda bir kere yapmalısınız tabii ki ama bir gelecek kurmayı planlıyorsanız bir kere baktırmanız yeterli. Ya iş ortaklığında da bunu yapabilirsiniz. Normal arkadaşlıkta da bunu yapabilirsiniz. İlla hayatınızın aşkı için yapmak durumunda değilsiniz. Ama şimdi bir ilişkiye başlamışsınız. Bir hayat kurmayı planlıyorsunuz. Niye baktırmayasınız ki?
İlişki de bir ortaklık.
Tabii ki. İlişki de bir ortaklık. Sonra bakın bir ilişkiyle hayatı paylaşıyorsunuz ama bu kadının ailesiyle de hayat kuruyorsunuz. O adamın ailesiyle de bir hayat kuruyorsunuz.
Nuray Hanım, sonraki programlarda takipçilerimizin de yorumlarına yer veriyor olacağız. Onların sorularını bekliyoruz. Muhakkak sorularını sorsunlar. Ayrıca sonraki bölümlerde İkizler ve Yengeç Burcu'nun ilişkilerdeki uyumunu konuşacağız.
Konuşalım.
Aynı zamanda sonraki bölümde bir de diyorum ki tarihteki astrolojinin önemine biraz değinelim istiyorum. Savaşlar astrolojik takvime göre mi belirlendi? O dönemki savaşların o enerjisi astrolojiyle ne kadar uyumluydu? Bunları konuşalım istiyorum. Sonraki bölüm için takipçilerimiz bizi takipte kalmaya devam etsinler.
Sorularınızı lütfen yazın. Bu arada en güzel soruyu yazana bir yıldız haritası hediye ediyorum.
Hediyemiz de geldi. Harika. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı unutmayın.